Bu mübarek gecede bir de af olunmayanlar var. Şimdi bu af olunmayanlarla alakalı öyle ki bu mübarek Berat gecesinde af ve mağfiret çağlayan şekilde böyle Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin adeta affına, bağışlamasına sınır olmayan müthiş bir şekilde bir lütuf var. Böyle olmasına rağmen Rabbimiz bu gece bazılarını bağışlamayacak tevbe etmediği müddetçe, günahta ısrar etmeyi bırakmadığı müddetçe. Yani bu da şöyledir. Yani buradan anlayacağımız özellikle köprüden önce son çıkış. Kulum bak her an ölüm gelebilir. Bak şimdi tevbe et, pişman ol, bırak bu işleri, yanlış yaptığın işleri bırak diye Rabbimiz Celle Celaluhu merhametiyle bizlere lütfediyor. Yani özellikle Rabbimiz bizi bağışlamak istediğinden dolayı sen diyor Müslümana kin besleyen, sen adam öldüren, sen zina eden, sen içki içen, efendim sen anne babasına asi olan, sen akrabasına asi olan, sen şirk koşan gibi o özellikle o günahların bazıları zikrediliyor ki ya bunlarla huzuruma gelme. Sen bir tevbe et, arın, tertemiz ol. Ben seni cennetime koymak istiyorum. Ebedi olarak seni huzur ve mutluluk içerisinde ağırlamak istiyorumdur bunun mesajı. Yani bağışlanmayacakların listesindeki Rabbimizin böyle şefkat mesajı vardır. Rabbimiz Celle Celaluhu bu güzel mesajı alan kullarından eylesin. Peki Berat gecesine Berat niçin denmiştir? Bu Şaban ayının 15. gecesi Berat gecesidir. Rabbimizin affı ve bağışlaması ile birlikte o günah yükünden Müslüman kurtulacağından dolayı bu Berat gecesi kişiye bir kurtuluş beratı olmuştur. Yani günah yüklerinden kurtulduğu zaman kişi berata ermiştir. Hani hakim der ki tamam falancanın beratına karar verdim. Ne oldu artık o hürdür, serbesttir. Artık gözaltı yok, hapis yok, efendim tutukluluk yok. O berata ermiştir. Dolayısıyla bu mübarek gecede de Rabbimiz Celle Celaluhu kulunu berat ettirmesi, cehennemden onu azat etmesi, cehennemden kurtuluş beratının vermesi, cennete giriş beratının vermesi de bu da Rabbimizin sonsuz ikramıdır. Rabbimiz cümlemizi bu mübarek gecenin beratından, af ve mağfiretinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin.